Değerli bilardo severler, görüntüsünü paylaştığım bu pozisyondaki sayının hangi banttan nasıl yapıldığını doğru tahmin eden arkadaşlarımıza toplam olarak 40.000 TL tutarında hediyelerimiz olacaktır. Birkaç gün önce yaptığım bir maçtaki son sayıyı yapmak için aldığım pozisyonu gösteren görüntüyü sizlerle paylaşıyorum. Bu final sayısının nasıl yapıldığını doğru tahmin eden 50 kişiye, tabii ki 50 kişi doğru tahminde bulunabilirse, toplam olarak 40.000 TL değerinde hediyemiz olacaktır. Bu rakamın oldukça yüksek olmasının bana ayrı bir heyecan yaşattığını da bilmenizi isterim. Bu pozisyonda 5 veya 6 yerden sayı olabilir. Bunlardan birisi doğru. Sizlere bir ipucu vermek istiyorum. Bu sayıyı yaparken kolay olmayan bir yolu tercih ettim. Ve bu durumda bana göre kolay olmayan 3 pozisyon var. Yani bu sayı 3 pozisyondan biri diyelim. Bu açıdan bakarsak tahmin edecek kişi sayısı 50 kişinin çok üzerinde olabilir. Sayının toplu veya bir gol olarak hangi yöntemle yapıldığını söyleyemeyeceğim. Doğru tahminde bulunan arkadaşlarımıza stoklarımızda bulunan Monster, Kamui, Kodron, Sasaki uçlarımızdan tercih ettikleri marka ıstaka ucunu ve yanında bir markalı eldivenle birlikte hediye edeceğiz. Gelelim maçın yorumuna. Rakibim final sayısını yapmak üzere pozisyon almıştı. Son atışıydı. Bunu yaptığında maçı kazanacaktı. Belki kaçırır diye umutla bekliyordum. Beklentilerim doğru çıktı. Rakibim sayıyı kaçırmış, sıra bana gelmişti. O son sayıyı kaçırdığında adeta yıkılmış gibiydi. Bu hatalı vuruş gücünü öylesine yitirmesine neden olmuştu ki ben son sayıyı yapmak için hazırlanırken onun yarı ölü bir halde zorlukla yürüyerek adeta çöker gibi yerine oturduğu açık bir şekilde hissediliyordu. İçimdeki umut tohumları bir anda yeşermeye başlamış, büyük bir heyecanla canlanmıştım. Maçı kazanmam için bu sayıyı mutlaka yapmalıydım. Kaçırırsam her şey bitecekti.
Nasıl ki hayat insana iki kere verilmeyen tek bir fırsatsa, benim de tek bir atış hakkım vardı. Yanlış karar verip hata yaparsam her şey bitecek. Bunun da telafisi maalesef mümkün olmayacaktı. Bu sayıyı nereden yapacağım konusunda kuşkularımın ve kararsızlığımın saldırısı altındaydım. İçimdeki birbirine zıt, farklı düşünen, farklı hisseden ve farklı hareket eden iki karakterin konuşmalarına kulak verdim. Ağar abi diyordu ki bu sayıyı risk almadan yapmalıyız. Bence kısa uzun kısa en garantili olanı diyordu. Heyecanı seven macera perest olan ise ona şiddetle karşı çıkıyor, sesini yükselterek itiraz ediyordu. Seni korkak tavuk seni, senden ne köy olur ne kasaba. Sayıyı o şekilde yaparsak sıradan bir atış olur. Biz de sıradan bir olarak bir dakika sonra unutulur, yok oluruz. Ama kahraman olmak istiyorsak fark yaratarak herkesi şaşırtıp zoru başarmalıyız. Bu sayıyı öyle bir yerden yapmalıyız ki herkes konuşmalı, geride iz bırakmalıyız diyordu. Zor bir açıdan sayı yapma arzusunun yarattığı heyecan tüm benliğimi sarmıştı. Karar verdiğimde kalbim yerinden çıkacak gibi çarpıyordu. Alkış alma arzusu içimde yarattığı uçurumun içine adeta beni büyüleyerek çekiyordu. Ve ben de bu uçurumun derinliğini ölçme hevesine kapılmış, eğilip bakıyordum. İçimdeki zıt karakterlerden macerayı seven benim niyetimi anlamış, keyifle söylediği Aşık Veysel'in türküsü kulağıma geliyordu. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Diğeri ise sağlam bir içgüdü ile beni bu kadar atakça bir karardan alıkoymak için çırpınıyor, feryat eden çığlıkları kulağıma kadar geliyordu. İçimde bir miktar dayanılmaz bir haz sezilen vahşi ve isterik bir heyecanın etkisiyle titreyerek doğruldum. Bir müddet sonra gözlerimi açtığımda atış yaptığım topun ağır ağır giderek hedef topuna ulaşıp sayı yaptığını gördüm. O an biraz önceki heyecanın etkisiyle solmuş yüzümdeki bir kapana sıkışmışlık hissi uyandıran acılı ifade değişip yüzüm birden canlanıp ışıldamaya başlamıştı.
Büyük bir mutluluk yaşıyordum. Bu öyle bir duygu ki ben içimdeki yangına en yüksek dağların karlı zirvesini aşarak serinlik getiren güçlü esen serin rüzgarların verdiği hazzı yaşıyordum. Umarım bu sayıyı nasıl yaptığımı tahmin eden arkadaşlarımızın sayısı pek fazla olmaz. <laughs>